Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. <laughs> Hızlı bir giriş oldu. Evet, e, şu anda yüzde altı nokta ellilerde heyecanlandık bir anda. Tavan olacak mı diye bekliyoruz. Hala şu anda inceleme aşamasındayız. Yani el değiştirme oranlarına baktığımızda oldukça da yükseldi. Şu an kırk bin alıcılı, yetmiş dokuz bin satıcılı, oldukça yüksek. Bakın hala alış tarafında. Aracı kurumda bu arada yabancı girdi arkadaşlar. H S B C girdi olayın içine. İş yatırım elindeki yaklaşık sekiz yüz bin lotu sattı. dört yüz kırk bin lot var şu anda elinde. sekiz yüz otuz bin de H S B C'nin elinde var. E, H S B C'nin elinde var. yüz otuz üç lira fiyatında şu an yüzde altı nokta kırk artı da. Ee, bakalım izliyoruz. Bir aralar yüzde iki buçuklara kadar düştü. Tekrardan yükseldi. Tekrardan düştü. Bir şeyler yapmaya çalıştılar. Anlamıyoruz. Tam şu anda on sekiz dakika var borsanın kapanmasına. Biz de izliyoruz arkadaşlar. İnşallah buradan düşmez. Bu fiyatlardan kapatsa bile çok iyi. Hala beklemedeyiz. Öğlen videoda attım zaten sizlere. Ee, inşallah bu fiyatlardan satarsa şey bu fiyatlardan ee, evet şu an yedi nokta seksen artıda yüz otuz dört elli fiyatına geldi. Hala izlemedeyiz. Bakalım tavan olacak mı? Ee, alış tarafında şu anda bir milyon beş yüz otuz sekiz bin lot var. Satış tarafında bir milyon lot var. yüzde sekizlerde. Bakalım izliyoruz. Hala devam ediyoruz. Ee, inşallah yani son on beş dakika kala tekrar bir bakıyorum. H S B C şu an evet, iş yatırım biraz daha satmış arkadaşlar. Bakın iki yüz yetmiş sekiz bin lot kaldı elinde. bir buçuk, bir milyon iki yüz bine yakın lot vardı. Ee, iki yüz yetmiş sekiz bin kaldı ama H S B C devreye girmiş. Tera girmiş. Bunlar da alıcı tarafta. Evet, BIST endeksinin de etkisi var tabii ki. yüzde bir nokta on iki artılarda BIST endeksi de. Gülermak'ta çok fazla işlem oluyor. Öğlen saatlerine kadar yüzde beşlerde sürekli olarak durdu. Yani saatlerce durdu. Ee, yani bir hisse çok yükselmediği zaman işte sonlara doğru ya çok düşüyor ya da çok artıyor. Bakalım on beş dakika içerisinde neler bekliyor bizi? Ee, ya çok düşecek ya çok artacak. Yani ya yüzde ikilere yüzde üçlere kadar düşüyor ya da yüzde sekizlere yüzde dokuzlara kadar geliyor. Orada bir kar satışı falan oluyor derken hisse böyle garip kafalara giriyor. Biz de izliyoruz o yüzden. Hatta bir daha bakalım şöyle. Evet bakın oldukça yüksek de, e, otuz üç milyon sekiz yüz doksan yedi binde lot satılmış olduğunu görüyoruz. Yani zaten bu hissenin dolaşımda otuz küsür milyon lotu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yanlışsam, ya, yanlışsam düzeltirsiniz. Tamamıyla el değiştirdi diyebiliriz. Ya burada beni mutlu eden, e, aracı kurum dağılımındaki H S B C. Bakın sekiz yüz seksen bin lottan dokuz yüz otuz beş bin lota çıkarttı. Yani bu H S B C dediğimizde yabancı oluyor arkadaşlar. dokuz yüz otuz beş bin lotla, e, devam ediyor. Hadi bakalım. Şa-, iyi, iyi şanslar diliyorum hepimize. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.